Herkese merhabalar. Bugün sizlerle mantar soslu şinitzel tarifini paylaşmak istiyorum. Tavuk göğsünü tatlandırmak için kullandığım malzemeler: iki parça tavuk göğsü, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı sarımsak tozu. Diğer malzemeler: üç yemek kaşığı un, iki adet yumurta, bir çay kaşığı sarımsak tozu, yarım çay kaşığı kajun baharatı, yarım çay kaşığı köri, çeyrek çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz, bir kase mantar, bir adet kuru soğan, bir su bardağı krema, bir yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı tereyağı, üç diş sarımsak, bir su bardağı tavuk suyu, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve galeta unu. Yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilir, zile basarak da yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. İlk olarak ortadan ikiye keserek inceltmiş olduğumuz iki parça tavuk göğsünün üzerine tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve sarımsak tozunu serpip elimizle güzelce ovalım. Aynı işlemi tavuğun diğer tarafına da uygulayalım. Daha sonra üç yemek kaşığı unu tavukların her iki tarafına da bulayalım. Tavukları elimizle sallayarak fazla unundan arındıralım. Şu an bir adet görünse de sonradan bir adet daha eklediğim toplamda iki adet yumurtanın üzerine bir çay kaşığı sarımsak tozu, yarım çay kaşığı kajun baharatı, yarım çay kaşığı köri, çeyrek çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuzu da ekleyip güzelce çırpalım. Daha sonra una bulamış olduğumuz tavukları ilk önce baharatlı yumurta karışımına, ardından galeta ununa bulayalım. Fazla galeta unundan arındırmak için elimizle güzelce sallayıp ayrı bir tabağa alalım. Eğer fazla galeta unundan arındırmazsanız tavanızın dibine çöküp yanma oluşturabilir. Bir kase mantarın kabuklarını soyup güzelce temizledikten sonra dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Kabuğunu soyduğumuz bir adet kuru soğanı yarım ay şeklinde doğrayalım. Daha sonra bir su bardağı kremanın içerisine bir yemek kaşığı nişasta alıp güzelce karıştıralım. Uygun bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ alıp kızdırdıktan sonra şinitzelleri tavaya alıp arkalı önlü kızartalım. Tavukların hepsini kızarttıktan sonra doğramış olduğumuz kuru soğanı aynı tavanın içerisine alıp soteleyelim.
Ardından bir kase mantar, bir tatlı kaşığı tereyağı, üç diş rendelenmiş sarımsağı da ekleyip sotelemeye devam edelim. Soteleme işlemi bitince önceden hazırlamış olduğumuz krema ve nişasta karışımını tekrar karıştırıp tavaya alalım. Bir su bardağı tavuk suyunu da ekleyip güzelce karıştıralım. Dilerseniz krema yerine süt de kullanabilirsiniz. Son olarak bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiberi ekleyip karıştırdıktan sonra sos kıvam alıp koyulaşıncaya kadar pişirelim. Uygun bir servis tabağına almış olduğumuz şinitzellerin üzerine hazırladığımız mantarlı sostan bolca ekleyip üzerini yeşil soğan ve maydanozla süsleyebilirsiniz. Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.